Ankara Üniversitesi'nden canlı yayındayız. Tüm hızıyla devam ediyor bağlantılarımız, canlı bağlantılarımız. Artık Ankara'da sıcak bir akşama doğru yaklaşıyoruz. Bu arada bir e, yeni gelişme, Y K S kılavuzu yayınlandı. Bunu hatırlatalım. Tercih dönemi boyunca tüm fakültelerimize, meslek yüksekokullarımıza bizzat giderek tercih masalarından bilgi alabilirsiniz. Bu hatırlatmayı yapalım. Ve bugün olduğu gibi yarın da tüm gün boyunca Ankara Üniversitesi Beşevler Yerleşkesi Güneş Meydanı'nda tanıtım ve tercih günlerimiz devam ediyor olacak. Sizleri bekliyoruz. Ve çok değerli dekanlarımızı gördükçe hemen e, canlı yayına alıyoruz. Sağ olsun Necmettin Hoca da bizi kırmadı. Profesör Doktor Sayın Necmettin Ünal bizimle birlikte, Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi dekanımız. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum Fulya Hanım. Hoş bulduk, sağ olasınız.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Koşturmaca, yoğun bir yoğun bir şekilde çalışıyoruz.
Koşturmaca devam ediyor.
Öğrencilerimizi bekliyoruz. Yeni öğrencilerimizi bekliyoruz heyecanla.
Evet, Veteriner Fakültemizi biraz da sizden dinleyelim. Gerçekten aslında Ankara Üniversitesi'nin en eski fakültelerinden biri. Geçmişi çok çok e, eskiye uzanıyor. Fakültemizden, e, üniversitemizden daha eski aslında e, yaşı büyük olan fakültelerimizden biri.
Evet, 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 evet.
E, biraz sizden dinleyelim Veteriner Fakültesi.
Fakültemiz doğru Ankara Üniversitesi'nin en eski fakültesi, en kıdemli fakültesi. bin sekiz yüz kırk ikide İstanbul'da biz eğitim öğretime başlıyoruz. Dolayısıyla bu sene yüz seksen üçüncü yıldayız. Ee, Türkiye genelinde düşündüğümüzde de en eski üçüncü fakülte konumundayız. Ee, bin dokuz yüz otuz üçte Ankara'ya taşınıyor. Ankara'da Yüksek Ziraat Enstitüsü kurulmasıyla birlikte. Ee, Ankara daha sonra Ankara Üniversitesi'ne bin dokuz yüz kırk altıda katılıyor. Ee, bin dokuz yüz kırk altıda Ankara Üniversitesi kurulduktan iki yıl sonra da Ankara Üniversitesi'ne katılıyoruz. Dolayısıyla e, oldukça eski bir fakülteyiz. E, buna bağlı olarak da iyi bir eğitim, öğretim altyapımız bulunmakta, iyi bir kaliteli bir akademik yapımız bulunmakta. E, dolayısıyla yeni genç e, öğrenci arkadaşlarımızı heyecanla bekliyoruz.
Şimdi biraz bilgi verelim isterseniz. beş yıllık bir eğitim süresi var, değil mi Veteriner Fakültemizde?
beş yıl, evet, evet.
yüzde yüz İngilizce program var, Türkçe program var. Neler bekliyor Veteriner e, Fakültesine adım atan öğrencileri bu beş yıl boyunca?
Ön, öncelikle tabii e, öğrenci arkadaşlarımızın hayvanları seviyor olması aslında temel bir kural. E, genellikle yeni nesilde daha çok kedi köpek ağırlıklı bir hayvan sevgisi karşınıza çıkıyor. Tabii ki bu da çok önemli. Bununla birlikte biz fakültemizde büyükbaş, küçükbaş hayvanlar, ev, evcil hayvanlar, ev hayvanları, hatta gerektiğinde yabani hayvanlarla ilgili eğitim ve öğretim yapıyoruz. Dolayısıyla hani sadece belli türler değil, çok sayıda evcil ve yabani türler bizim Fakültemizin hem eğitim, araştırma hem de uygulama kapsamında yer almakta. Dolayısıyla arkadaşlarımız geldiklerinde bütün türleri kapsayacak bir eğitim öğretimle karşılaşacaklarını bilmelerinde yarar var.
Tam donanımlı bir hayvan hastanesi var bu arada.
Evet, çok iyi bir hayvan hastanemiz var. Türkiye'nin en modern hayvan hastanelerinden bir tanesi. Ee, oldukça donanımlı bir altyapımız var. Hem teknik anlamda hem araştırmacı hem de e, akademik anlamda iyi bir altyapımız var. E, dolayısıyla e, hayvan hastanemiz öğrencilerimizin e, hem eğitim hem de uygulamalarında yoğun olarak yararlanacakları bir alan olarak da değerlendirebiliriz.
Evet, dış kapı yerleşkesinde yer alıyor. Bu arada veteriner fakültemiz, ondan da bahsedelim bilmeyenler için. Tarihi binalar, tarihi bir atmosferde dediğiniz gibi son derece donanımlı bir akademik kadrodan alınan bir eğitim var. Uygulamalı tabii ki dersler başta olmak üzere.
Eğitim tabii ki, tabii ki.
E, neler söylemek istersiniz? Şimdi hangi alanlarda çalışabilir mezun olduktan sonra öğrenciler?
Çok
Çünkü sadece bir veteriner kliniği kurmak ya da hayvanlarla birebir çalışmak değil aslında, değil mi? Çok geniş bir alanı var veteriner fakültesinin.
Çok geniş, çok tabii ki tabii ki Fulya Hanım, çok geniş bir çalışma alanımız var. E, mezun olduktan sonra meslektaşlarımızın öncelikle kamuda tabii çalışma alanlarımız var. E, Tarım ve Orman Bakanlığı bağlı başta olmak üzere çok sayıda bakanlıklarda e, meslektaşlarımız görev yapmakta, belediyelerde yine görev yapmakta. Özel sektörde yine çok yoğun bir çalışma alanımız bulunmakta. Gerektiğinde kendi kliniğini açabilir ya da bir hayvan hastanesini kurabilir ya da kurulmuş bir hayvan hastanesinde veteriner hekim olarak görev yapabilir. Büyük çiftliklerde veteriner hekim olarak görev yapabilir. Gıda ile ilgili çok sayıda işletmede yine veteriner hekim olarak görev yapabilir meslektaşlarımız. Yem fabrikalarında yine görev yapabilir. Dolayısıyla gerçekten veteriner hekimlerin çalışma alanı oldukça geniş. Kamu, özel sektör gerektiğinde kendi bireysel çalışma alanlarını oluşturabiliyor meslektaşlarımız.
Bu arada yurt dışı bağlantıları oldukça fazla olan bir fakültesiniz. Hem çok aktifsiniz hem de e, uluslararası anlamda da pek çok işbirliğiniz ve çalışmanız var.
Evet, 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 evet.
Biraz da bunlardan bahsedelim mi hocam?
Şöyle, fakülte olarak kalite süreçlerine çok önem veriyoruz. Bu tabii kalite süreçlerinde de e, sizin başka bir göz tarafından tırnak içerisinde denetlenmeniz oldukça önemli. Dolayısıyla biz hem ulusal hem de uluslararası kalite kuruluşlarıyla çok yakından çalışıyoruz. VEDEK diye kısalttığımız ulusal bir kalite kuruluşumuz var. Zaman zaman onlarla birlikte çalışarak belli periyotlarda denetlemeden geçiyoruz. Bir de uluslararası Avrupa Birliği bünyesinde faaliyet gösteren Avrupa Veteriner Hekimleri Eğitim Kurumları Birliği bulunmakta. yedi yılda bir onlarla birlikte çalışıyoruz. Ee, Avrupa'nın farklı ülkelerinden bir değerlendirme takımı fakültemize gelerek fakültemizin çok farklı birimlerini çok farklı boyutta değerlendirerek e, bizlere bir rapor sunmakta.
Geçtiğimiz Mayıs ayında en son bu e, ziyareti geçirdik. Dolayısıyla biz sadece ulusal değil, uluslararası kalite kuruluşlarıyla da çok yakın ilişki içerisindeyiz.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bilgiler verdiniz. Son olarak unuttuğumuz, eklemek istediğiniz bir şey var mı? Tercih günleri bu arada devam ediyor sizin fakültenizde de.
Devam ediyor. Bu arada bizim fakültemizde de bir tercih masamız bulunmakta. Burada tercih günleri devam ederken eğer arkadaşlar isterlerse, çok ayrıntılı bilgi edinmek isterlerse bizim fakültemize de gelip e, yine ayrıntılı bilgi edinebilirler. Hayvan hastanemizi ya da fakültemizin farklı birimlerini yerinde görmek isteyebilirler. Dolayısıyla arkadaşlarımıza destek olmak için biz buradayız, bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Çok teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olasınız.
Profesör Doktor Sayın Necmettin Ünal hocamızı ağırladık. Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi Dekanı ve e, çok teşekkür ediyoruz bu arada bizleri de izlediğiniz için. Sosyal medya hesaplarımızı takip edebilir ve e, Ankara Üniversitesi tanıtım ve tercih günlerine e, sizler de gelip yerinde katılabilirsiniz. Evet, iki bin yirmi beş Yükseköğretim Kurumları Sınavı tercih kılavuzu da bu arada yayınlandı. E, buradan bu duyuruyu da bir kez daha canlı canlı yapmış olalım. Bilmiyorum siz canlı olarak mı şu an izliyorsunuz bizi, e, bilemiyoruz ama eğer canlı olarak e, şu an bu programı, bu yayını izliyorsanız eğer Y K S tercih e, kılavuzunun yayınlandığını da e, Ö S Y M'nin sayfasında buradan duyurmuş olalım. Kısa bir aramız var, ardından canlı yayın sohbetlerimiz kaldığı yerden devam edecek.